Zengin bir aileden olan genç kız, son senesinde üniversitede bir asistan öğretmenle tanışmış, güzel ahlaklı, dindar, çok bilgili olan bu genç öğretmene aşık olmuş, onunla evlenmek istiyordu. Genç adam üniversitedeki son dersinde kıza onu beğendiğini söyleyince kız çok mutlu olmuştu. Genç adam eğer maddi sıkıntısı olmasaydı onunla bir an evvel nişanlanmak istediğini, ancak hasta annesine bakmak zorunda olduğunu, mesleğinin daha başında olduğunu söyleyince genç kız onu cesaretlendirerek evlerine gelip anne babasıyla tanışmasını, ne olursa olsun onun yanında olacağını söyledi. Genç adam cesaretlendi ve kızın ailesiyle tanışmaya geldi. Ancak ailesi fakir olduğu için onu reddedince genç adam evden üzgün ayrıldı. Genç kızın aklına bir fikir geldi. Ailesine bu genç adamla evlendiğini söyleyecek, böylece onlar da ikna olacaklardı. Bunun üzerine babası başka bir şehirde polis olan ve işine yakın bir yerde oturan kızın abisini aradı. Kızın abisi olanları duyunca öfkelenerek işten ailevi bir meseleden dolayı bir günlüğüne izin istedi. İzin alınca da ailesinin yanına gitti. Kız kardeşinden ve bu genç adamdan intikam almayı koymuştu kafasına. Ancak aklını kullanarak oturup önce sakince kız kardeşiyle konuştu. Kardeşi ona bu gencin güzel ahlaklı olduğunu, parlak bir geleceğinin olduğunu söyledi. Ağlayarak abisinden ona merhamet etmesini ve yanında durmasını istedi. Abisi ona gülümseyerek genç adamın telefon numarasını istedi. Genç kıza onun yanında olacağını, istediği şeyin olacağını söyledi ancak asıl amacı bu genç adamdan intikam almaktı. Abisi genç adamı aradı. Onunla tanışıp selamlaştıktan sonra görüşmek istediğini söyledi. Ancak ailesinden uzak, sessizce bu işi halletmek için onu iş yerine yakın bir yere çağırdı. Genç adam bu teklifi kabul ederek annesine söyledi. İki rekat şükür namazı kıldı. Annesi de namaz kılarak ona dua etti. İki gün sonra kararlaştırdıkları gibi genç adam kızın abisinin ofisine geldi. Abisi arkadaşlarına oraya gelmeden bu genç adamı yolda iyice dövmelerini tembihlemişti. Ancak az sonra genç adam sağ salim ofisine geldi. Kızın abisi onu öyle görünce çok şaşırdı. Az sonra arkadaşı gelerek dediğini yaptıklarını söyledi. Ancak anladılar ki dövdükleri adam bu genç değil başkasıydı. Arkadaşlarına öfkelenen abi gence dönerek ondan evlilik akdini istedi. Genç ise yemin ederek evlenmediklerini, ahlakının böyle bir şeye müsaade etmediğini söyledi. Abi kız kardeşini aradı. Genç kız ona ailesine baskı yapmak için bu planı kurduğunu ve onları kandırdığını söyledi. Abisi doğru sözlü bu gence gülümseyerek onunla konuşmaya başladı. Sen ne yaptın da beni böyle yumuşattın ve sana kurduğum tuzaktan nasıl kurtuldun diye sorunca genç adam gülümseyerek ben bir şey yapmadım.
Ama annem her namazından sonra bana dua eder, ben evden çıkmadan önce bana Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şüphesiz ki Allah kendisine bir şey emanet edildiği zaman onu korur hadisini hatırlatarak ellerini semaya açtı ve Allah'ım oğlumu sana emanet ediyorum, onu koru diyerek dua etti. Rabbim de beni korudu dedi. Abi ağlayarak gence sarıldı ve ne büyük hata etmişim. Sen ahlaklı, dindar, ilmi geniş bir gençsin. Kız kardeşimle evlenebilirsin. Ben ailemi ikna edeceğim. Sen bizim için bir şeref olabilirsin ancak dedi. Öyle de oldu. Evlendiler ve genç adamın annesi de onlarla yaşadı. Genç kız annesini çok sevmişti. Birlikte mutlu bir hayat sürdüler.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.